Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü vlogumda kahvaltı yapacağız. Şöyle kahvaltı yapmadan önce kedilerimizi besliyorum. Sularını verdik. Sütlerini verdik. Yiyorlar.
Et verdim.
Et verdik. Şunu da kuşlar yesin diye yukarıya koydum. İçsin diye. Annem patates doğruyor. Merhaba anne. Kanalıma hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Selamünaleyküm cümleten. Kahvaltı yapacak. Patates kızartacağım bugün çocuklarıma. Kendimize. Patates de pek iyi değilmiş. Çürüğü çıkıyor içinde. Gayrı da almadık herhalde. Kendi patatesimiz de çıktı maşallah.
Ondan doğraydın anne bir.
Hı?
Mor şeyde.
Aşağıda o gelecek.
Hı.
Babam bahçemizi sulayana kadar biz de kahvaltımızı hazırlayalım.
Evet.
Bir balkon kahvaltısı yapalım bugün yine. Herkese hayırlı cumalar olsun bu arada.
Unuttum bak ben.
Evet, tüm Müslüman aleminin hayırlı nurlu cumaları olsun inşallah.
Bir de ben diyeyim.
Söyle.
Hepinize hayırlı cumalar olsun. Arkadaşlar, abilerim, ablalarım.
Ne kadar böcük girmiş.
Hmm.
Böcük girmiş de ondan böyle kalın soyuyorum. Ya değilse ben de kıyamam. İnce soyarım. Böcüğün yediği yerlere atıyorum yani. Heh.
Annem
Bahçemizin domdomu. He.
domates, don don domates. <laughs>
<laughs>
Daha bir tane daha vardı, onu ben yedim simitine. O da büyüğüydü bundan. Bugünkü vlogum da böyle olacak. Kahvaltıyla.
Günlük yaşantımız.
Evet.
Çocuklar da yüzüyor herhalde, mahallenin çocukları. Nasıl ses geliyor.
Hmm.
Artık bahçemizi zamanında ektik. Şimdi de evet yeme sırasına geldi.
Yeme sırasına geçtik.
Yavaş yavaş fasulyelerimizi,
Onları da çekeyim, göstereyim.
salatalıklarımızı. Bugün ilk domatesini Ayhan yedi.
Evet. Bunlar annem bahçeden topladı.
Şöyle. Maşallah iyi şeyler var, meyveleri, sebzeleri.
Meyve yok sebze anneciğim. Meyvelerimiz daha olmadı.
Şeylerimizi sebze. Meyvelerimiz daha olmadı da <laughs> se-, sebzelerimiz var.
He. Seneye inşallah. Seneye böyle olursa diyor babam, olur diyor. Ben şunları yıkayayım güzelce, kızartma işlemine geçin. Babana, baban ne iş görüyor? Taşırdı mı? Kureyle bir iş görüyor.
Bakalım babam nerede? Baba kolay gelsin. Ne yaptın? Günaydın. Tarla mı suluyorsun baba? Boru almışlar babamgil. Şimdi onu taktık. Bir taraftan geliyor su şu an. Aç kapa işlemi yok artık. Bir yandan geliyor, her tarafı sulayacağız. O zaman annem patates kızartıyormuş. Ona bakalım. Anlat bakalım anne nasıl yaptın bunu?
Ne anlatayım annem? Yağımızı ısıttım. Patateslerimi koydum.
Evet.
Şöyle tenceremin ağzını kapattım. Kendi halinde kızarıyor bu şekilde. Ben şimdi çamaşır sermeye gidiyorum. Bunlar burada pişe dursun. İstersen beraber serelim.
Tamam. O zaman annem çamaşır seriyormuş. Oraya gidelim. Şöyle annem gidiyor çamaşır sermeye doğru. Fıstığım.
Yaptırana kadar Ayhan. Balkonu yaptırana kadar buraya sere duralım bari.
Serelim bakalım.
Ondan sonra inşallah demirimizi şeye yaptıracağım. Çamaşır demirimizi, balkonumuzu.
Hmm. Fıstık da çok iyiymiş. Yatıyor. Fıstığım.
Ama bir şey abi.
Düşmez.
Anne aşağı ne oğlum?
Git. Git.
Üç günaydın.
Evet değil ya.
Bak nasıl sürtünüyor.
Ulan böyle lan nasıl bile?
Tamam. Kızım. Bak hadi İpbuş da nasıl severmiş bu İpbuş'u. İpbuş da seven güzel. İpbuş'u.
Hı. Bir. Bir bir bir. Bir. Ama
Hmm.
bir.
Çok iyiymiş İbrahim.
Bir.
Hele dün daha da çok iyiymiş ne anne? Ayaklarını kaldırmış yatmışlar da.
He, öyle
Sana in, in aşağı.
Korktum Onlar da pişiyor olacak, ölecekler.
Ya ben bunu vermedim ya. Anam. Ne hiç bırakmaz. Bu, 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 bu beni hiç bırakmaz. Bak hemen abi abi. Allah versin. Gel gel gel.
Bizim mahalle çok sessiz, sakin, hiç kimse yok. Öldüm, yangın var desem bir Allah'ın kulu çıkmaz bizim mahallede.
İşte.
Biz alıştık artık. Sessizliğe, sakinliğe.
Abim çıktı çıktı.
Kedim sırtıma çıktı.
<laughs> İşte şey bir şey.
Kedim de çıktı.
Kedilerimiz var, tavuklarımız var. Koyunlarımız da bir getirse dedik de onlarla uğraşırız.
Hmm.
İlgileniriz.
Gel.
Ayhan inşallah buralara gider, eline bir değnek alır.
Ben de gideceğim. İyi abi.
Hmm.
Başka yerlere giderse onu sen
Hmm.
İbrahim'imle birlikte giderler sonra.
Ben kedimizi seviyor musun?
verip gel. Gidelim gidelim ben sen. Abi.
Anne kuzularımızı ne zaman getirecek?
Annem ahırı yapamıyor ki.
Yapsa?
Ahırı bir yaptık gelecekler.
Bu daha ineğe de gidecek.
İnek yok abim.
Ahırı yaptıracaktık.
Yok mu alacak?
on sekiz uygulaması geleceğimiş. O zaman da ahırımızı yıkarlar diyorlar. Beni korkutuyorlar.
Anne. Daha ineğimiz var olacak iyi.
He anne.
Bak.
Havuz yaptıracak.
Ha şu arka tarafa yaptıracak. Orası boş ya. Arka tarafa yaptıracak. Boş. Hey. Ucum. Abi kucağına al diyor. Gel hadi gel.
Pis, pis, pis.
Hadi çıkar.
İbrahim Efe büyümüşsün artık. Atletine bak hele. Baban gerekli kadar var.
<laughs> Neyse olur mu? Çok. Kedi nasıl oynuyor? Abi ayağımla oynuyor diyor. Ama şey.
Daha köpeğimiz de olacak anne.
<laughs>
Daim girecek bir tane.
Köpeğimiz vardı da.
Ama nasıl iyiydi? Kucağıma neyim atlıyordu ya.
Hmm, o iyi köpeği de öldü işte.
Benim, benim neyim geçti ama. İyi. Bana bir kat büyüdü vallahi, yüzümü yalayardı.
Benden de büyüdü oğlum o.
He. Abi kendin
Bak ya bunlar nasıl oynuyor bak bak bak. Bak bak bak. Bunlar dövüşüyor mu yoksa?
sen gelince bunlar korkuyor. Korkuyor.
Bak hadi bak. <laughs> Nasıl oynuyorlar İbrahim kardeş kardeşe?
Abi bizim abi bizim köpek şurada öldü.
Bak nasıl yapıyor bak. Hmm.
Şurada öldü de biz kemiğini attık oraya.
Lan lan düşürme.
Ha, aşağı.
Düşürme <laughs> düşüyor. Lan lan.
Allah.
Abo içinde yağlar eridi. Düştü sandım.
Nesin de senin.
Lan da gitti. Fıstık kaçtı.
Çamaşırımız bitti Ayhan, bir kilo oldu görüyor musun?
Hı hı.
Bizim kalan büyük köpek maşallah.
Annem sağ olsun çamaşırlarımızı da serdi. Yemeğimizi de yapacak.
Gelene kadar da patatesimiz kızarıyor tabii bu arada.
Evet.
Anne evde ekmek var mı?
Babam da sağ olsun tarlamızı suluyor.
Anne evde ekmek var mı? Evde ekmek var mı?
Var annem var.
Var mı?
Var var. Acıktın mı?
İbrahim herhalde acıkmış anne.
Sabahleyin bahçeye gittim de fıstıklar zeytini kilere kapattım.
<laughs> Niye?
Bahçeye geliyorlar, biberleri kırıyorlar.
Oynuyorlar değil mi?
Oynuyorlar da oynamayla olmuyor işte. Kopuyor onun sonra depeleri. Biberin tepesi kopunca şey demez ki.
İstiyorlar mı?
Istırmıyorlar. Metrediler mi kırıyorlar.
<laughs>
Bunu da gölgeye koyuyor. Güneşten şey de kırılmasın diye. Çamaşırlarım şey etti mi geri alıyor.
Getir kedimizi bakalım getir. Annem de babamın yanına gitti.
Yine ortamızda hayır yok.
Şu an şu motorun adı ne ya?
Hmm, toz.
Toros mu?
Ha, tut tut.
Şaşırdın iyice. Toros mu onun adı?
Ne diyor?
Java.
Şöyle. Vurmadı. Vurma oğlum. Türkiye.
Oradan gidiyor her
Gel bakayım gel.
Gidiyor. Ha diken batıyor.
Ses geliyor, kaynama sesi. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Açmayayım yoksa etraf yağ olur. Şöyle bir çıkalım. Bu ne açayım?
Pişmiyor.
Suyu.
Bak hele sen nereye çıktı?
Hmm.
Onu çekiyorsun.
Baba yoruldun mu? Annem de bir...
Sıcak ya oğlum. Şurada oturdum.
Anne bu hamur ileğini mi oluyor şu?
Gezileri he.
Bezilerini salatalık toplamış maşallah bahçemizden.
Ben de buraya saklandım Ayhan gölge.
Ne?
Ben de buraya saklandım gölge.
Dur sen de çekeceğim.
Görebilirsen beni.
Bunlar da mor patatesler. Annem de oraya saklanmış.
Berkay mısırları bak hele sulanmadın da şu taraf biliyor musun? Karardı.
O da orayı suluyor. O zaman yemek hazırlarken görüşürüz.
Saklandım buraya gölgeye.
Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, annem söyledi bir patatese bakacak mısın? Pişmeye gelmiş. Bir e, iki üç dakika sonra pişer. Şöyle altını kısmıştım, açayım. Ya da ben altını tamamen kapatayım. Kendi buharıyla pişsin. O zaman sofrayı hazırlarken de sizlere göstereceğim.
Dinamamızın fişini kapat Ayhan. Yok.
Şöyle getirdik. Yiyeceğimiz eşyaları.
Dinamamızın fişini kapat. Fişini.
Bu da bizim Nevşehir'imizin meşhur Nevşehir simidi.
Şimdi soframızı hazırladık. Babam ekmek almaya gitti. Geri geldi.
Ekmek aldınız mı Berkay?
Ekmek aldın mı?
Yok.
Ben aldırmadım. Ben dün aldıydım oğlum.
Ha. Babam da geldi işte. Şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Onu istersen böl kurumasın.
Bunu mu?
He, dördümüze böl. Bir daha sandalyemiz vardı ya.
Onlar.
Beyazın biri yok.
Ayhan aşağı mı indirdi onu?
Evet, onu aşağı.
Ne eksik? Tuz, tuz mu eksik?
Hmm.
Evet.
Patates bu kadar mı?
He.
Korktun mu?
Yo baba, tadım kadarmış.
Ah.
Ben bitiriyorum vallahi.
Al şunu.
Ama şurada duruyor, kımıldayıp durma. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz sabah kahvaltısı yapıyoruz ama öğlen oldu. Sela veriliyor bugün cuma. Ayhan'la babası da inşallah cumaya gidecek.
Hı hı.
Buradan sana ne oldu ki?
Orada olmaz.
<laughs>
<laughs> Niye öyle güldün?
Sen niye güldün?
Ben sana güldüm.
Ben de sana güldüm.
Abo. Allah'ım sen. Kapat da
Annem de şimdi çaylarımızı katıyor.
Süzemiz de eskimiş herhalde. İçine çay kaçırmaya başladı.
Onu değiştirdik.
Ayhan geçen almışmış perşembe günü.
He. Çarşamba.
Çarşamba mıydı?
Hı hı.
Gülpınar'ın pazarındayken.
Evet.
Kireç sökücü şey.
O zaman videomuzu sonlandıralım. Bu vlogum buraya kadardı. Buraya kadar da <clears throat> izleyip beğenmediyseniz hemen ücretsiz bir şekilde beğenip abone olabilirsiniz. Hadi görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bizlere afiyet olsun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.